Merhaba arkadaşlar. Ee, Backpack Battles oynayacağım. Devam. Başlıyorum. Ee, hmm. Bununla ne oynayabiliriz? Bir düşünelim. Dagger de var. Dagger'den bir şey gidebiliriz. Berserk. Bence iyi. Böyle bir şeyler böyle bir şeyler gidebiliriz bence. Bunu da alalım. Şimdilik bunu da al ya da bunu alalım daha iyi. Buna yer bulursak bunu da alırdık ama yok bence yerimiz. Tamam, devam. Başlayalım bir yerden. Uh ne o çekiçten başlamış adam. Hammer. Bum. Zibi geçti bizi ya. Hmm, taşı alalım. Biz de deneyelim. Hamarla bir şeyler yaparız belki biz de. Ah. Hmm. Tamam, yeter oynadım. Hmm. Bir şey almayacağım değil mi? Tamam. Tavayı alacağız. Böyle böyle. Burada başka bir şey lazım mı? Bir rol atalım. Bunu alacağız. Tamam, devam. Hop. Birkaç kürek yapsak nasıl olur ya? Deneyelim. Hop. Hop. Tamam. Kazandık. Oo. Bu da iyi. Kürekle gider bu. Hmm. Hmm, bunu buraya koyalım. Devam. Hmm. Kazandım. Şaka gibi.
Bu da çok iyi ya. Alalım taşı biz baştan. Bence bu kılıç. Neyse bunu satalım. Hop. Hmm. Bunu sal bence ya. Bunu da sal. Aa, devam. Brum. Tabii brum. Lazım değil bence. Hmm. Bunu alalım. Taşı alalım. Taştan hariç bunu da alalım. Devam. Hmm, kazandım. Çok iyi ya. Hmm, bunu sal. Bunu da sal. Koy buraya. Bu alınır mı? Alınır. Aldım bile. Hmm. Bu eşya alınır. Ama nereye koyacağım? Neyse buluruz sonra yer. Hmm, bu da alınır. Ya da gerek yok bu eşya. Vazgeçtim, buna gerek yok. Bunu alalım. Ama nereye koyacağım gene? <laughs> Böyle yapsak. Bir taş bir taştır. Bir rol. Hoppa. Bir taş iki taşa döndü. Hı, dönmedi gibi. Nasıl olacak o ya?
Tamam. E bunu bunu istiyorum. İstiyorum. O zaman bunu sattık. Ama nereye koyacağız? Sorun burada şimdi. Böyle yap. Olacak gibi değil ya. Of, uğraşamayacağım dizmesini. Böyle diz git haydi. Hop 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 hop. Bunu alacağız. Zehir iyidir. Yendik. Tamam. Hadi de. Tamam. İyi gideceğiz. Bayağı iyi. Öyle görünüyor. Uçarsam böyle yapalım. Ne yapacaktım? Unuttum zaten. Ha, bu böyle. Bu ikisini böyle böyle yapmayı istediğim gibi olmadı sanki. Tamam, neyse böyle dursun. Hmm. Tararam tararam tarararam. Hmm. Ah, devam. Yoruldum ya. Ah. Bugün işte yorulduk. Kaybettim mi? Yapma ya. Şimdi söyle, nasıl kazanıyor? Tamam. Neyse. Bunlar ne ya? Bu ne? Bu, bunu ne yapalım? Tikenli tikenli. Ne yapabilirim tikenli şey? Hmm. Muzu sağ aldım. Çantayı al, alacağım tabii çanta. Çantalar iyi ya. Golem yaptım goleme koymaya. Hmm.
Bu kalsın. Bu da kalsın bence. Bunu almak isterim. Ama şimdi ister miyim? İstemem bence. Daha bir dagger var. Bir dagger tablo alalım. Ondan sonra bakarız. Hmm. Hmm. Tamam gibi. Oh, iki olmuş mu? Poison. İki saniye. Poison. Ka- Yüzde kaç şans ya? Ee, yüzde yüz. Ama kaybettim gibi. Uf. Çok azdan kaybettim ya. Hmm. Bence hadi bunu mu alsam? Bilemedim. Bence buna gerek yok. Aa dur, stun. Stun stun bu lazım. Critical hit change. Ee, mask. Mask'ı koyacağız yüzde yüz. Bunu alacağız yüzde yüz. Taşı da aldık yüzde yüz. Bunu da aldım yüzde yüz. Bunda tabi taş var. Bunu sal. Hmm. Saldık. Crit. Çok iyi ya. Tabi dagger. Bunu ben salarım ben ya. Saldım ya. Hmm. Evet tamam. Başka bir şey yapabilir miyiz? Bilmiyorum, görmüyorum. Tamam. Devam. <sighs> Kazandım. Değil mi? Bu da stun oluyor. yüz yirmi beş ama. Tamam. Kazandım. Şimdi bir böyle yapalım. Bunu tam ortaya koyacağım. Tam orta var mı ya? Burası ne? Böyle koysam üç üç. Tamam, aşağı yukarı burada. Ortamız böyle diyelim.
Böyle yapalım. Şimdi buna göre diz böyle yapalım. Şimdi biraz dizelim. Hmm. İki tane dagger vardı. Nerede onlar? Ah, burada. Tamam. Bence bunun bu eşyası buraya olur. Bu da şimdi ya da ikisi de buraya olur şimdilik. Bu da buraya olur. Bu da buraya olsun. Bu da buraya olsun. Değil mi? Ya da yok, koymayalım. Koymaya gerek yok oraya. Sorun bu kadar taşla ne yapacağım? Koymaya yer kalmadı zaten. Hmm. İyi değil hiç. Hiç iyi değil. Bunu da koyalım. Böyle koysak. Böyle koyalım. Ah, biraz uykum geldi galiba. Um, hmm. Hmm, bu lazım mı? Bence hiç lazım değil. Manalan işim yok değil mi? Kristallerle sadece işim var. Bu oyun kristal oyunu olacak. Bundan da işim yok. Bence bunu da sat. Bu ne de bilmiyorum. Lazım değil bence. Hiçbiri lazım değil. Ya da dur dur. Dur, bu lazım. Hmm, ama bunu nasıl alacağız? Birkaç kristal satıp da mı alalım? Kitleyelim. Bence kitleyelim. Ya da böyle yapalım. Tamam. Tamam. Opa. Bu çanta gereksiz. Tamam. Oh, bu ezecek beni. Nasıl yapmış bu kadar erken ya? Oh, ezdim. Çok iyi. Bunu saat, bunu da saat, bunu koy. Bunu da buraya koy, bunu buraya. Buraya da bir şey koyalım ama. Tamam, böyle bir şey yapalım. Hmm. Bu ne? Bir random deneyim. Haydi kumarcılık yapalım. Hop. Tamam, çok kötü değil.
Hmm. İdare eder. Hmm. Gibi böyle. Bayağı iyi olacak şimdi. Buna gerek var mı? Bence var. Evet evet lazım. Bu lazım. Bum. Bum. Adam zehirledi beni ama. Bir taraftan yavaştan temizliyoruz zehirleri ama yok yok kazanamam buna karşı. Hmm. Çok kötü değil. Çok iyi de değil. Bunları da öyle koyalım. Sarıyı böyle. Kırmızıyı böyle koyalım. Bunu yüzlü alacağız. Böyle. E bu. Devam. Staminam bitti. Adamın staminası var ama zehirlendi. Hem de çok iyi zehirlendi. Tamam, iyi kazandık. Bir taraftan kazanma uğraşıyoruz. Biraz zor oluyor ama sorun yok. Halledeceğiz bir şekilde. Hmm. Bunu sal. Bir rol at. Bir rol daha at bence. Hmm. Domuzcuk bunu. Bence bunu buraya koyalım. Bunu da kilitleyelim. Çantam ya da gerek yok ya. Bir gumball bulsam daha iyi bence. Ya da golemi yapmak için şey. Hadi. Gene bitti. Staminamız kaldık. Adamda armor da var. Can da bastı baya. Ama zehir öldürecek ya. İyi oldu iyi. Neyse. Devam. Biliyordum ya. Okudum oyunu ya. Hmm. Bu hiç lazım değil. Bu da lazım değil. Bu ikisi birleşsin.
Bunu böyle yapalım. Bazı şeyleri boşa çıkaralım yavaştan. Hmm, bunu alacağız. Ama neyse. Bu tamam. Kötü değil, iyi de değil. Ama kazandım mı? Bu yener beni ya. Adam hem şeyle hem burada stamina'yı yapmış. Daha içmedi bile. Kullanmadı. Oh. Ne yaptım ya? Nasıl öldürdüm? Hiç bilmiyorum. Kazandım ama kazanamayabilirim de. Hmm. Böyle yapalım. Yıldız buraya. Bunu da buraya. Hmm. Hmm. İyi miyiz böyle? Oh. Oh. Tabi bizden bunu alacağız. Ve böyle daha iyi bence. Bunu, bunu da alacağız. Az kaldı, kaçırıyordum. yirmi altı. Hmm. Adam ezdi beni. Kredi build. Hem de çok kötü ezdi. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Hmm, devam. Kazandım mı? Üf, kaybettim. Yüzde yüz kaybettim. Bunu yenemem. Yeter ya. Yeter. Oh, kazandım mı? Yok, kazanamam ya. Adamda baksan buff'lara, bendeki buff'lara bak. Ama çok blind durmuşum ya. Tamam, kazandık. Çok iyi. Nasıl kazandım? Hiç bilmiyorum. Hmm, ne yapalım? Bunu alalım mı ya? Normalde hiç kötü değil bu iş ha. Biraz daha staklayabilirsek bir yerden. Tamam, bunu da buraya koyabiliriz. Hmm, kötü değil. Şimdi bunu çantayaları koyalım. Devam. on altıncı lot, iki rundumuz kaldı. Bir can dadım mı? Bir taraftan zehir, bir taraftan şey. Ama bu büyücü mü? Aa, yendim. Çok iyi ya. Şaka gibi. Çok şüpheli şüpheli kazanıyorum. Bunu bir round time almama gerek yok bence. Ya patlar ya patlamaz. Hmm, mana orb lazım mı? Değil bence. Bu lazım mı? Bu da lazım değil. Tabi dagger. Tamam. Daggerleri iyi verdi de. Tamam, bunu da verdi. Devam.
Hammer alabilirdim. Neyse. Böyle değiliz bence. Hmm, kaybettim. Oh! Can nereden bastım? Bilmiyorum. Güzel döndü ya. Bayağı güzel döndü. Tamam, bunu alsam da almasam da hiçbir fark etmeyecek. Ama alalım o da. Hmm, burada bir şey alalım mı? Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. En fazla daha bir daha geri alabiliriz ama gerek yok bence. Ya da cık, yok yok. Başka? Gerek yok ya. Ben zaten bilmiyorum ne aradığımı. Bence hiçbir şey lazım değil. Ah, stun. Onu buraya koyalım. Kırmızıyı böyle koyalım. Başla ya. Ne olursa olsun. üç stun'la kazanamazsın. Oo, adamdaki armor'a bak. Oo, rainbow. Bu da rainbow. Prizmatik de. Aynı iş. Kaybettik, neyse. İyi oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.